Şunlardan yemek istediğinizde karşınıza ilk çıkacak yerlerden biri bu. Hinkali Pub. Ancak burayı <laughs> tavsiye etmiyoruz. Evet.
Şeker mi Puanı niye yüksek belli oldu böylece.
Bu da geldi. <laughs> Çok büyükmüş evet, tahmin ettiğimden çok daha büyük. Şimdi şu şarapçıya bir gidelim bakalım yerinde duruyor mu? Biz yine bu çok tavsiye ettiğimiz otele geldik. Hala çok tatlılar. Geçen sene giderken yanlışlıkla anahtarlarını yanımızda götürmüştük. Onu teslim ettik. Şarap ikram ettiler. Birazdan şehre gideceğiz ve güzel yemekler yiyeceğiz. Fiyatlar şöyle. Şunları 3'e böldüğünüzde euro fiyatını şu anda görebiliyorsunuz güncel olarak. Burada her şey var. Hinkali Pub diye bir yer. Bunlar da tatlı ve içecek menüleri. Şu menünün hepsini göstermedim ama yani anlamışsınızdır. Genel itibariyle oldukça uygun diyebiliriz. Avrupa'ya göre, <laughs> Türkiye'ye göre de öyle. Şimdi yeni geldiğimiz için bugün böyle birazcık içeceğiz edeceğiz ama burada daha önce gitmediğimiz popüler olan barlar var, restoranlar var. Bu vlogta birazcık onlara odaklanacağız, onları göstereceğiz size. Nerelerde kalınır, neler yenir, içilir, nerelerde yapılır bunlar. Hafta sonu böyle eğlenmeye gelenler için birazcık gece hayatını da göstereceğiz. Bir önceki vlogta olmayan <laughs> şeyler olacak aslında. Bir önceki vlogta da iPhone almaya gelmiştik. Onu izlemek için de yukarıya tıklayabilirsiniz. Şimdi tatlı şarap sevenler ve daha önce burada ya da herhangi bir Gürcü şarabı içmemiş olanlar için Kindzmarauli kesinlikle öneriyorum. Bence bayağı güzel. Şimdi biz buranın yöresel zımbırtılarından söyledik, yiyeceğiz. Sonra da biraz gezeceğiz ve dediğim gibi buranın en ünlü yerlerine gitmeye başlayacağız. Evet, şimdi Google'a hinkali yemek istediğinizde, yani şunlardan yemek istediğinizde karşınıza ilk çıkacak yerlerden biri bu. Hinkali Pub. Ancak burayı <laughs> tavsiye etmiyoruz. Söylediğimiz her şeyi 15-20 dakika aralıklarla getirdiler. Şu an mesela Okan'ın yemeği bitti, benimki hala gelmedi. Mantarı tüm bunlardan 20-25 dakika önce falan getirdiler. Yani zamanınız yoksa da demeyeceğim, zamanınız varsa da bence bu kadar beklemenin alemi yok. Çünkü aynı anda yemek yiyemiyorsunuz ve oturma konusunda da biraz sorun yaşadık. Bizi kenara aldılar. Sonra başka birileri gelmeden önce bizi oraya geçirmeye çalıştılar. Sonra ayakta kaldık, tekrar yerimize döndük falan. Hani çok okey bir sistemi yok bence buranın. Bakacağız. Farklı bir yer varsa tavsiye ederim. Geçen yine vlogta vardı yediğimiz bir yer. Orası daha güzeldi bu arada. Şekli de daha güzeldi. Buradakilerin şekli de uydurmasyon. Yani evet, peynirli olana sos koymayı akıl etmişler ama görüyorsunuz ki 35 dakikada gelmiş bu baktık.
Okan'ınki bitik durumda. Don't arkadaşlar ve bunun olması gereken şekli de bu değil asla, yani kesinlikle bu değil. Daha önce yediğimiz o kadar muntazamdı ki gözünüze de hitap ediyordu. Bir kere deneyecekseniz, böyle kısa süreli buradaysanız sakın ha yani. Evet, biz buraya daha önce geldiğimizde kıştı, bayağı soğuktu. Aralıkta gelmiştik apar topar telefon almak için. Şu an gördüğünüz gibi bayağı dolu. Havada Türkiye'den hallice diyebiliriz, Ağustos ayındayız. Sağlı sollu barların olduğu bir yer, hemen oturduğumuz yerin çok yakınında. Hemen de buradan Barış Köprüsü'nün başlamasına yakın bir lokasyonda direkt barlar sokağı gibi bir yer mevcut. Şimdi baca kek deneyeceğiz. Şöyle. Burası en ünlüsü olarak görünüyor bu yer. Şu şekilde dönerek pişen bir hamurla yapılıyor. İçerisinde çeşitli şeyler oluyor. Bulabildiğimiz en okey yer burası. O yüzden burası ve şurası. Bu ikisi ayrı bence. Diğer yerlerinin çoğu çok kroydu. Burası galiba en oturulabilecek yer gibi genel. Evet, ikinci günümüzde artık biraz daha efektif gezebileceğiz. Şu anda buranın en geniş caddelerinden birindeyiz. Ve geçen geldiğimizde çok güzel ve böyle içeride kendine has bir bahçesi olan, içeride de şarapların satıldığı bir şarapçıya gitmiştik ve çok güzel şaraplar vardı gerçekten. Çalışanlar da sürekli şaraplarla ilgili bilgiler veriyor. İşte şunu şöyle soğuk içip bunu böyle yapın gibi çok ilgili, çok tatlı bir yerde. Biz de şimdi tekrardan orayı bulmaya çalışıyoruz. Yakınlarda bir yerlerde olmalı. Zaten size de hem göstereceğim hem ismini yazacağım hem de adresini bırakıyor olacağım. Böyle sadece 2 günlüğüne falan geldiyseniz eğer Gürcistan'a ya da gelmeyi düşünüyorsanız böyle nokta atışı yerleri bırakmak aslında bu vlogda size amacım. Çünkü esas Gürcistan gezimizi Diğer vlogda göstermiştim. Tabii o zaman kıştı. Biraz daha farklı şeyler yapabildik. Biraz daha uzun süre buradaydık. Biraz daha yayıla yayıla gezdik. Şimdi çok daha böyle tık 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 ilerliyoruz. Zamanımız az olduğu için çoğunlukla Bolt kullanıyoruz burada. Güvenle Bolt'u kullanabilirsiniz. Bir kuruş fazla eksik hiçbir şekilde almıyorlar. Zaten taksiler çok ucuz. Bence bizim kaldığımız yerde eğer kalırsanız orası biraz tepede kalıyor. Yürüme yine aşağı inersiniz 10-15 dakikaya bu hamamların olduğu kısmı ama buralara gelmek için bence Bolt'u kullanın. Bolt oldukça ucuz. Çünkü şöyle düşünün. Biz şu an otelden buraya 7 lari verdik. Onun da euro karşılığını bulmak için işte 3'e bölüyorsunuz. Yani böyle 1 euroya, 2 euroya, 3 euroya, 4 euroya bayağı mesafe kat edebiliyorsunuz. Dolandırılma ihtimaliniz de yok. Önceden çağırıyorsunuz uygulamayı indirip. Gidişiniz belli, alınış yeriniz belli, bir taksi mantığıyla çalışıyor. Biz de şimdi şu şarapçıya bir gidelim bakalım yerinde duruyor mu? Bu arada bir önceki Gürcistan vlogumu izlemediyseniz, sadece bunu izliyorsanız burada alt geçitten geçmek zorundasınız. Onu tekrar edelim. Şak diye karşıya geçemiyorsunuz. Geçmeye çalışırsanız ölürsünüz demiştik. Hala aynı <laughs> fikirdeyiz. O yüzden biz şimdi şurada bir alt geçit var. Onu kullanıp karşıya geçeceğiz ve şarapçıya gidiyoruz. Sanıyoruz ki şuradan gidiyorduk. Burası mıydı yoksa bir gerisi mi? Şurası olabilir. Wine diyor. Evet, burasıydı. Böyle hiçbir şey olmayacakmış gibi görünen bir yerden giriyorsunuz içeri. Ve işte böyle harika bir şarap evi var burada. Böyle bir avlu gibi bir yerde, binaların arasında. Oldukça şık ve güzel bir yer. Mutlaka tavsiye ediyoruz. Açık. Hello. Burada biz daha önce hiçbir şey yiyip içmemiştik. Bayağı bir şey varmış yiyecek olarak ama biz şu an böyle yancı bir şey tercih ettik. Böyle bunların traditional peynirlerinden oluşan bir şey. Beğendik. Evet, herkes fabrikada fabrika diyor. Google fabrikada fabrika diyor. Neresiymiş burası dersek şöyle. Olduğu gibi grafitilerle kaplı bir yer. Karşısında da şöyle bir bar var bu arada. Burası aynı zamanda hostel, yani hostelde kalmak isterseniz de eğer aklınızda olsun. Şurada bir şatçı var, şat bar görüyorsunuz. Evet, biraz ilerleyince de şöyle bir alana çıktık. Yandaki girişten.
Galiba. İçeride de böyle ufak ufak mekanlardan oluşan bir meydan yapmış.
Evet, sanırsam öyle. Bence dünkü kro yerlere göre çok daha iyi ve keyifli de vakit geçirirsiniz. Şurada skatesler satılıyor.
Buradan birer kokteyl alabilir.
Olabilir ama bence yer vardır ya. Yok mu gerçekten? Grafik shoplar falan da var. Sokağın üstünde de şöyle bir tek bulabildiğimiz yer bir Japon <laughs> restoranı olduğu için ansızın ramen yemek zorundayız. Şimdi az önce gördüğümüz yere bir baktık biz Google'dan. Orası 5 puanlıymış. Şatbar olan değil, diğeri. Hemen bu fabrikanın çıkışında karşı yolda zaten şuralardan birinde. Hemen şimdi oraya bakacağız nasıl bir yermiş. Evet, işte burası. 5 puanlı olan yer. Fiku. Hello.
Kokteyl, biraz da kokteyl yapalım istersen.
Değişik. Sade.
Olur.
Birer tane.
Güzel.
Aşkım free shot vermiş yorum yapana. Puanı niye yüksek belli oldu buradan şimdi.
Dur içelim, belki güzeldir.
Hadi bakalım.
Dur şuraya da yazmışlar. Olur da görmezsek diye. Bak.
Hadi hayır şimdi aşkım.
<laughs> Ama yani review diyor şimdi. Bir yıldız da verebilirim.
Ama gösterirken utanırsın şimdi yıldızla.
<laughs> Doğru.
5 vermemiz lazım o yüzden.
Resmen <laughs> dolandırıldı.
Bu arada kokteyli güzel. Long Island içtim. İyi.
Ben de hayatımda ilk kez Bloody Mary içmeye karar verdim. Bakalım neler olacak. Gittiğimiz hiçbir yerde aşırı pahalı bir şeyle karşılaşmadık. Puanından ve lokasyondan bağımsız olarak çoğunlukla yerlerin fiyatları, menüleri fiyatları aynı.
Her şey Türkiye'den.
Ha?
Her şey Türkiye'den ucuz diyorum.
<laughs> Evet, öyle bir durum söz konusu. Serdar Ortaç her yerde. Sen korkaksın. İlgilenir misiniz bilmiyorum. Biz 1,5 sene önce geldiğimizde hiç Arap yoktu ve şu an çok fazla Arap var.
Şimdi nehrin diğer tarafına geçtik. Bu tarafta bir sürü var görünüyor. Biraz onları bulmaya çalışacağız. Evet, parkın iç kısmındaymış çoğu. Biz de giriverdik hemen oradan. Burası Google'da çok fazlaca çıkan Bauhaus isimli yer. Bu parkın iç kısmında kalıyor. Güzel, fena değil. Takılınabilir bence. Evet, en güzel yerlerden birine çıktık ve en lokal. Çok gürültülü olmasın, çok sürprizli olmasın diyorsanız da bu bölgeye gelebilirsiniz. Biz burayı bayağı beğenmiştik. Şu an buraya çıkmamıza çok sevindik açıkçası. Biraz dolaşacağız buralarda. Bu arada çok önemli, Bolt'u falan da kullanabilmeniz için ve genel olarak internet mevzusu konu açılmışken biz çok uzun süredir Mobimetre isimli uygulamayı kullanıyoruz. Reklam değil. Çok memnunuz. Oradan bir eSIM alıyorsunuz. Sonrasında da gideceğiniz ülkelere göre 30 günlük bir paket oluyor. 3-4 dolar gibi, yani uygun fiyatlar. Bu sayede de sürekli internetiniz olabiliyor ve şehir nispeten büyük diyebileceğimiz bir kıvamda olduğu için, kısa süreli de gelindiği için genellikle taksiyle gezmekte fayda var. Buralarda böyle hem ramenciler falan hem de hinkali yiyebileceğiniz yerler var. Farklı şeyler de var. Haçapuriler vesaire. Biz burada yemiştik ilk hinkalimizi ve kesinlikle çok daha iyiydi. Çok daha güzel. Çeşitler de çok daha fazlaydı ve güzeldi. Servis, her şey çok çok iyiydi. O yüzden bir yerde yiyecekseniz bence güzeldi. Çok lokal bir yer değil ama güzel. Bir adam geldi yanımıza. Adamı gidiyor şurada çekebilir. Yani şu. Bize Facebook'tan bir şey açtırdı.
Annelere, öz annələrinə, öz Allahına xainlik edən insanlara.
Gitti. Garipti. İş arıyormuş Avrupa'da galiba.
Avrupa.
Videolar vardır.
Direnç.
Konuşuyorum. Rusça, İngilizce, Türkçe.
İyi şanslar. Biz buraya geri döndük. Ansızın haçapuri yiyeceğiz. Bakın buradaki şeyler, hinkaliler ne kadar muntazam. İnsanların yemeklerini görün. Çok daha iyi. Bu mekanda görüp görebileceğiniz, fantastik bile sayılabilecek şekillerde, çeşitlerde her türlü Gürcü şeyi var ve güzel. Hatta ben şurada tatlı hinkali ve tatlı şey gördüm. Görüyor musunuz şunlara? Haçapuri. Enteresan. Gelin buraya yiyin adam gibi. Şunu ben merak ettim. Ne olduğunu göremedim ama. Börek gibi bir şey.
Bunlardan da denemek istiyor musun?
Fried'lardan mı?
Bir tane söyleyelim.
Biz hep haşlama yedik. Hiç kızarmış yemedik ama çok gelebilir diye de emin olamıyorum.
Paylaşırız birlikte yeriz. Bir ondan bir ondan.
Tamam. Ne? Bana aydınlanma geldi. Çiğ börek bu arkadaşlar. Çiğ börek. Bakın burada mesela hamurun türünü seçiyorsunuz. Burada işte pişme biçimini seçiyorsunuz. Burada iç dolgusunu seçiyorsunuz derken burası bayağı bir imkan sağlıyor arkadaşlar. Kendi hinkalinizi yaratmanız için. Hayatımda ilk gerçek haçapuri <laughs> görüyorum. Biz bir önceki gelişimizde marketten almıştık. Bir de bu arada bu haçapuri'nin 3 çeşidi var benim bildiğim. Vardır muhakkak başka çeşitleri. Bu en hani bilinen, görsel olarak da herkesin bildiği haçapuri. Sabah otelde bir börek gibi olan haçapuriden yaptılar. Bir de bazlama gibi olan bir haçapuri var. Bunu ilk kez yiyeceğiz biz. Ben o yüzden <laughs> aşırı heyecanlıyım ama çok büyük bir şey. Evet, tahmin ettiğimden çok daha büyük. Nasıl yiyeceğimi bilemiyorum şu an. Bunu kessek kesemeyiz.
Bunu kopar böyle.
Şu kenarını buraya mı batırmak lazım?
Bence öyle en mantıklısı o.
Değil mi? O işte sen ustasın.
Şey yapayım.
Sen yap bakalım açılışı.
Neydi?
Ekmek batırmayı seversin. Gıcık şurayı <laughs> koparsana, orayı koparıyorsun. Şuna batırsana, sinir misin? Böyle yeniyordur inşallah, bilemiyorum ama yani mantıken böyle yeniyor olması lazım. Nasıl? Güzel mi? Heyecanlıyım, ben de deneyeyim. Tadı şeye benziyor. Muhlamalı pide ama yumurtalı. Tam Trabzon işi bir şey yani. <laughs> Peynirin bu kadar akışkan olacağını tahmin etmiyordum. Bayağı muhlama gibi akıyor yani. Ekmeğin üzerinde durmuyor. Bir noktadan sonra nasıl yiyeceğimizi kestiremiyorum.
Ve şeker mi var?
Evet. Bu da geldi. Evet, biz yürüyerek bir yerlere gitmeye çalışıyorduk ve yine, yine, yine The House Hotel kopuyor. Bir tek The House Hotel'de iş var arkadaşlar. Kopuyorlar. Mükemmel. Akifli. Özel mi? En saçma şeyini görmeye hazır olun.
Şişa bar, gerçek bir şişa bar. Sonunda bir club bulduk.
Ağır bir giriş var.
Bomboş. Değil mi? Şurada oynayan bir adam var sadece. Gerisi boş. Şu oturan da işletmeci muhtemelen.
Kesin.
<laughs> Evet. In the world mı bilmem ama in Tiflis gibi görünüyor. Evet, içeride canlı bir performans var. Şimdi bugün bizim son günümüz. Kahveciye geldik. Şöyle kahvelerimizi içiyoruz. Şöyle görebilirsiniz. Hatırlatıyorum. 3'e bölerek euro fiyatlarını bulabilirsiniz. Bugün çok bir şey yapmayacağız. Bu dünkü yine hıngel diyorum sürekli, Hinkali Factory'nin oralarda bir yerdeyiz. Alacaklarımızı alacağız. İşte biraz daha şarap falan alacağız. Havaalanına gideceğiz. İşte böyle Gürcistan'daki ikinci gezimiz birazcık daha böyle restoranlar, işte kafeler, barlar üzerine oldu. Sorularınız varsa aşağıya yazabilirsiniz. Aklıma bir şey gelirse buralara yazı olarak eklerim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Fasulye yani.
Beğenmedin galiba.
Değişik.